Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Tefsir-i Suretil Fatiha, Fatiha suresinin tefsiri. Daha evvel Celaleyn tefsirinden Fatiha suresinin tefsirini okumuştuk. Şimdi ise Fatiha suresinin tefsiri hakkında bir takım faidelerden bahsedeceğiz. Min ehemmi mekasidi suretil Fatiha, Fatiha suresinin en mühim hedefleri, maksatları. Min fadaili suretil Fatiha ve Su, Fatiha suresinin faziletlerinden bahsedeceğiz inşallah. Min ehemmi makasidi suretil Fatiha, Fatiha suresinin en önemli hedefleri et-ta'rifu bil ma'budi tebâreke ve teala, mabud olan, kendisine ibadet edilen Allah tebâreke ve teala'yı tanımaktır veyahut da tanıtmaktır. Yani burada Cenab-ı Hak kendisini kullarına tanıtıyor ve kulları da Cenab-ı Hakk'ı bu ayetler ile tanıyor. Kur'an'ın özüdür. Bu ayetler Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Hamd Allah, yüce alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Rahmandır, Rahim'dir. Hesap gününün sahibidir. Kıyamet gününün sahibidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder, senden yardım dileriz. Burada mabut, kendisine ibadet edilen Cenab-ı Hakk'ı tanıtmak vardır. Beyanu tarikil ubudiyeti, kulluk yolunu beyan etmek vardır. Beyan-ı ahvalin nasi ma'a hâze tarik, bu yola rağmen insanların hallerini beyan etmek vardır. Beyanı vardır. Sıratallezîne en'amte aleyhim, Allahu Teala Hazretlerinden sırat-ı müstakime bizi ulaştırmasını istedik. İhdina sıratel müstakim diyerek. Daha sonra sıratallezîne en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiğin kulların yoluna ulaştırmasını istedik. Bu yola rağmen, nimet verdiği kulların yoluna rağmen insanların bir takım halleri vardı. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin amin. Sapkınların ve yoldan çıkmışların yoluna değil. Min fadaili suretil Fatiha, Fatiha suresinin faziletlerinden de bir de enneha nurun ve hasisatun linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Fatiha suresi bir nurdur ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin alametidir. Hasisatun alamet manasında, özellik, nitelik manasında. Enneha münacatun beynel abdi ve rabbihi. Fatiha suresi kul ile Rab arasında bir münacattır. Yani sesli bir, sessiz bir serzeniştir. Rab, Rab Zülcelal Hazretlerine bir münacattır.
Yakarıştır, duadır. La salate limen lem yakra biha. Onu okumayan kimsenin namazı yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la salate illa bi fatihatil kitap buyurmakta. Yani Fatihasız namaz yoktur buyurmakta. Tabi bu namaz yokturdan kasıt Hanefi ulemanın kastettiği e, Fatiha okunmaksızın kılınmış olan namaz, namazın iadesi gerekir. E, vaciptir. E, ancak Şafii mezhebinde ise Fatiha'nın okunması farzdır. Dolayısıyla okunmadığı takdirde e, namaz fasit, bozuk olur. Geçersiz bir namaz olur. Ancak Hanefi mezhebinde geçerli olsa da e, kılım okumadığı takdirde iadesi gerekir. Enneha rukiyetun şafi, şafiyetun biiznillahi teala. Allahu Teala Hazretlerinin izniyle şifa verici bir rukiyedir. Rukiyetun şafiyetun. Yani Allah Celle Celaluhu'nun izniyle Fatiha suresi kullara şifa verici bir rukiyedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hakeza Fatiha ile rukiyeyi tavsiye etmiştir. Ee, birçok sahabeden bu konuda da nakiller bulunmaktadır. Demek ki Fatiha suresi müminler için bir nur, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir özelliği, bir alametidir. Fatiha suresi kul ile Rab arasında bir münacattır. Bir e, Allah Celle Celaluhu'na yakınlık, yakarıştır. Sessiz bir e, görüşmedir. Ve namaz ancak Fatiha suresiyle olur. Olmaksızın namaz olmaz. E, iadesi gerekir Hanefi mezhebinde ve Allah'ın izniyle şifa veren bir rukiyedir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.